İşi mi bırakıyorsunuz?
Evet Eda Hanım, ben bugün buraya bunu söylemek için geldim.
Yapmayın Selena Hanım. Hem de böyle birdenbire. Çat diye olmaz ki bu işler. Yani benim bundan bir saat sonra dernek arkadaşlarımla toplantım var. Biliyorsunuz bir dernekte başkan yardımcısıyım ben.
Biliyorum. Hani şu Kimsesiz İguanaları Koruma Derneği değil mi?
Ay, sorun para mı? Bakın paraysa halledebiliriz.
İnanın sorun para değil.
Ah anladım. Siz Boğaç'ın şımarıklıklarından bıktınız. Ama size söz veriyorum. Ben Boğaç'la konuşurum. Ona derim ki eğer Selena Hanım'ı üzmezsen sana istediğim bütün oyuncakları alırım derim.
Ama Eda Hanım,
Gerçi ne istiyorsa alıyoruz. Ama yani bundan sonra istediği şeyleri de alırız. Yeter ki siz işi bırakmayın.
sorun şu ki Boğaç'ın istediği şeyi parayla satın alamazsınız.
N- nasıl satın alamayız? Yani çok şükür paramız var. Kaç euroymuş bu şey? Hem neyse söyleyin canım, gelirken eşim alır.
Boğaç'ın istediği şey sadece anne ve babasının sevgisi.
Selena Hanım, siz bizim oğlumuzu sevmediğimizi mi düşünüyorsunuz?
Hayır, aksine ben buna çok inanıyorum. Ama anladığım kadarıyla Boğaç bunun farkında değil.
Olur mu öyle şey canım? Yani biz Boğaç'ı sevmesek onun her istediğini satın alır mıyız?
Bakın, Boğaç'ın her istediğini satın almanız sadece paranızın çokluğunu gösterir. Eğer sevginizin çokluğunu göstermek istiyorsanız Boğaç'la özel olarak ilgilenmeli, vakit geçirmelisiniz. Hem eminim ki alınan hiçbir oyuncak bir çocuğun anne ve babasıyla geçirdiği vakitten daha değerli olamaz.
Yani bütün bu dernek mernek işlerini bırakıp oğlumu kendim büyütmem gerek sizce, öyle mi?
Oğlunuzun sağlıklı bir şekilde yetişmesi için bence fazla bir fedakarlık değil.
A değil. Değil elbette ama yani ben bu derneğin başkan yardımcısı olmaktan vazgeçince sokaktaki kimsesiz iguanalarla kim ilgilenecek sizce? Ah! Ah! Ay, ay bu ne? Bu nereden çıktı böyle şimdi Selena Hanım? Ay bu ne çirkin bir yaratık.
Aa, korkmayın korkmayın. O size bir şey yapmaz.
Nasıl korkmam? Ay nasıl korkmam? Ne çirkin ne korkunç hayvan böyle hormonlu kertenkele gibi.
Aa, yani ilginç. Uğruna koruma derneği kurduğunuz iguanaları tanımamanız gerçekten çok ilginç.
İguana mı? İguana bu muymuş? Ay ne bu böyle hormonlu kertenkele gibi bir şey?
Neyse, yani ben onu birazdan dışarı çıkartırım. Herhalde bahçeden gelmiştir. Siz karar verdiniz mi?
Ay, karar vermek mi? Ay, karar vermek mi? Verdim tabii, vermez olur muyum? Ee, oğlumu kendim büyüteceğim Selena Hanım. E, emin olun yani bu çirkin yaratıklar için bundan sonra serçe parmağımı bile oynatmam. Ay.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.